Evet, karikatür bir tür keyiftir diyen ustamız Semih Balcıoğlu'nun bugünkü sergisi çok kalabalık. Gelin sergiyi birlikte gezelim ve sonra ben size sergi hakkında geniş bilgi vereceğim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sergiyle ilgili bir şey söyle Muharrem.
Müthiş. Ne söyleyebilirim?
Değil mi? Salon da çok güzel. Salon çok mu güzel hocam?
Salon?
İnternette demiştin.
Ha, nasıl?
Salon.
Ha, salon. Sergi salonu olarak evet çok güzel.
Salon ve sergi.
Mekan olarak çok güzel.
Semih hocamıza yakışan bir sergi olmuş değil mi?
Yakışan bir sergi. Gerçi İstanbul'da şeyler var. Daha da güzel mekanlar var ama karikatür biraz o konularda talihsiz.
Evet.
Yani genelde resim, heykel gibi sanat.
Tabii. Sonay sen ne düşünüyorsun?
Güzel bir sergi.
Beğendin mi? Çok hoş. Ah! Bu davetiyeyi sizden aldım. Hocam sen Semih Bey ile ilgili bir şey söyle iki satır. Arif hocam.
Karikatürün en önemli kilometre taşı. Türk karikatürü, karikatür sanatının en önemli kilometre taşı.
Arif Kızılyalın Spor Servisi Müdürüm, Cumhuriyet Gazetesi. Ha.
Mustafa Başkan'la şey yaptım.
Ben yakınına gideyim.
Tanıştım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun Raşit Bey.
Ay ay. Sen beni hep hep başkan beni heyecanlandırıyor.
Ellerin niye titriyor?
Bak başka başkanlar.
Geçen sefer de makas almıştım senden. Bir daha alayım.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ ol. Başkanım bir şey söylesene kısacık.
Biraz sonra söyleyeyim. Şu an üşüyorum.
Peki.
Ankara soğuk diyor.
Sen bir şey söyle.
Ya başkan ya.
Ne haber abi?
İyidir, sağ ol.
Akta. Çekiyorum hocam, canlı yayındasın ve yayındasın. Metin Peker Başkanım, Arif Kızılyalın Başkanımız. Hep başkan mı? Hocam sen bir şey söylesene sergiyle ilgili.
Vallahi sergiyi çok güzel yapmışlar. Yani çok güzel hazırlamışlar. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ve sen de duyurdun bize Raşit abi. Sana da teşekkür ediyorum.
Ve de cumartesi olmadığı için sen geldin, biz de sana teşekkür ediyoruz.
Aa evet. Erdoğan abiye de buradan not yolluyorum. Cumartesi yapmayın Erdoğan abi. Ben geleceğim bütün sergilere, hatta yardım edeceğim.
Tamam. Sağ ol. Hocam merhaba. Bu sergide sizin büyük payınız var.
Güzel.
Ve sessiz kenardan izliyorsunuz. Sergiyle ilgili bir şeyler söyler misin?
Semih Balcıoğlu'nun İstanbul'da yaşamış, doğup büyümüş ve İstanbul aşığı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve zaten karikatürler bunu gösteriyor. Güle Güle İstanbul adı altında topladığı karikatürler albümü gerçekten İstanbul için yayınlanmış, İstanbul için çizilmiş ve bütün zamanlarda değerini koruyacak bir başyapıt.
Hocam bir gün Semih Balcıoğlu hocam dedi ki bana böyle konulu karikatür çizmek lazım dedi. Günlük karikatürlerin dışında. Bu Güle Güle İstanbul ilk konulu karikatür albümü müdür? Ben öyle hatırlıyorum.
Yani tabii Ferruh Doğan'ın Aslı ile Şenköy de konuludur.
O da konulu, doğru söylüyorsun.
Köy imgesi, yani köyden kente göçü şey eder ama yani dediği tabii ki anlamlı.
Evet.
Yani karikatürcüler gündelik politika ya da sosyal hayat üzerine gazeteler için karikatür çizerken bir de kendi belirlediği bir gündem, yani onu kastediyor.
Evet. Kırmızı gibi.
Kendi gönlünden, kafasından geçen, sorun olarak gördüğü, biraz ululama, biraz yergi içeren yapıtlarla bir kumbara doldurursa o onun bütün zamanlarda hem karikatürü zenginleştirir hem de kendi dünyasını daha kalıcı kılar. Yani bu çerçevede söylediğini düşünüyorum Semih Balcıoğlu'nun.
Evet.
Bu önemli. Yani basın karikatüründe sanattan uzaklaşma vardır bir anlamda konu itibariyle ve yorumsal olarak, ama kendi konunu seçtiğinde daha çok sanatsal olana doğru gidilir. Çünkü gündelik bağ, güncel olandan uzaklaşılır. Hatta güncel bir konuyu bütün zamanların bir yorumuyla, bütün zamanlara yayılan bir yorumla ele aldığında o kalıcılaşabilir. Yani Semih Balcıoğlu'nun, hatta 1950 kuşağının karikatüre bakışında bu var.
Evet.
O yüzden de bizim karikatür dünyamız hem 1950 kuşağıyla yenilenmiş, aynı zamanda başyapıtlarını da onlar tarafından yenilenmiştir. Yani Cemal Nadir Ramizler'in başyapıtları, evet bunları biliyoruz ama onları dünyaya çağdaş karikatürlü örneği olarak çıkaramayız.
Evet.
Onlar çünkü bir yani klasik karikatüre daha uygun orada duruyor.
Evet. Evet.
Oysa 1950 ile başlayan yıllar ki Steinberg'in yalnız çizgiyle yaptığı karikatürün başyapıtları Türkiye'de 50 kuşağı tarafından yapıldı ve buna özel bir önem verdiler. Onlar olmasaydı şu an karikatürümüz gerçekten çok yoksul olabilirdi. Çünkü gırgır, hani katkılarını reddetmiyorum ama bir gırgır bir felakettir aynı zamanda. Bu felaketi daima göğüs gerecek büyük bir cepheyi 50 kuşağı başyapıtlarıyla oluşturmuştur.
Çok teşekkür ederim Turgut Çeviker hocam. Sağ olun. Çok sağ olun. Sizi kutluyorum emekleriniz için ayrıca. Seçkin hocam, Seçkin hocam, ben yine geldim. <laughs>
Peder de ondan şeysi vardı. Ve 12 santim 13
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir şeyler söyler misiniz? Semih Bey'le de çok iyi arkadaştınız.
Onunla ilgili demek ettiğim tesadüf çıktı. Soğuk algınlığı. Ya öyle diyorsun, böyle şeyler çıkıyor.
Evet.
Sergiyle ilgili, Semih Bey'le ilgili bir kısa görüşünüzü alabilir miyim?
Rahmetli Semih Balcıoğlu'yla aynı gazetede çalışmadım.
Tesadüf.
Ancak yollarımız çok kesişti. Cemiyette, bir takım sanat etkinliklerinde ben bu sergiyi İstanbul, yani Balcıoğlu'nun çizgisiyle, Balcıoğlu'nun çizgisiyle İstanbul sergisi farklı bir şey tabii. Onu bir o çünkü gerçek bir İstanbul beyefendisi durumundaydı yapı olarak.
Evet. Evet.
Ama Balcıoğlu'nun binlerce karikatürü vardı. Bir karikatürünü hiç unutmam.
Hangisi hocam?
1969'da 6. filo geldi buraya.
Evet.
Kanlı Pazar'ın olduğu yıl.
Evet. Evet.
O kanlı pazardan sonra bir tercümanda bir foto karikatüre çıktı. Yani çizdi. Bir Türkiye haritası, 3 boyutlu. Ortadan Akdeniz'den 6. filo giriyor Karadeniz. Yani bu kadar bu çizgiyle
Evet. Evet.
sağcı solcu Taksim'deki olayı bu kadar güzel, bu kadar anlamlı bir şekilde hiç bugün bile bakın 69 sene kaç?
Evet.
Neredeyse 44 sene.
Evet.
Bugün gibi gözümün önünde o karikatür. Büyük bir ustaydı. Yani benim meslek hayatımda okur olarak, gazeteci olarak sayabileceğim 4-5 gazete karikatürüsünün bir tanesiydi.
Çok teşekkür ederim Seçkin Türesay Hocam. Sağ olun.